Herkese merhaba. Yeni bir Helium videosuyla daha karşınızdayım. Bu seferki video kısa olacak. Çünkü biraz acil çektim bu videoyu. Biliyorsunuz son günlerde e, witness count'larda, yani witness sayılarında çok büyük düşüş olduğuna dair kullanıcılardan şikayetler vardı. Bana da arada geliyordu. Yani ben de görüyordum ama somut bir şeyim yoktu. E, neyse bugün e, ekip, Helium ekibi e, Discord'da bununla ilgili bilgi paylaştı. Dediler ki biz de farkındayız olması gerektiğinden. Tam olarak sorunun e, sebebini bulamadık ama seed node'larla ilgili olduğunu düşünüyoruz diye açık yazmışlar. İşte restart ettik falan ama düzelmedi. E, ekip bildiğiniz gibi light hotspot'larla uğraşıyor. Sadece ona fokuslanıyorlar. Ve tekrar buna bir bakmak e, durumunda kalacağız. Sebebinin ne olduğunu anlamaya çalışacağız. E, Bunu da bunu da açıklamışlar tabii. Hani seed node'lar biliyorsunuz. Daha evvel peer-to-peer network ile ilgili bir video yapmıştım biliyorsunuz. Orada sunumda seed node'ları açıklamıştım. İzleyenler hatırlıyor. İzlemeyenler için hemen hatırlatma yapayım. Seed node'lar Helium Network'ünün e, ilk, hani seed zaten tohum demek. İlk e, bir hotspot'u kurduğunuz zaman daha kimseyi bilmiyorsunuz ya network'te, peer-to-peer network'te. İlk statik bağlandığınız, ilk blockchain'in ilk bilgilerini, verilerini aldığınız, diğer e, hotspot'larla ilgili verileri topladığınız e, bir nevi D N S server. Yani internet için D N S neyse e, blockchain, peer-to-peer network için de seed node'lar da aynı şeye geliyor. Daha evvel yirmi dört tane diye ben e, dokümanlardan öyle bakmıştım ama şu anda kırk, kırk taneymiş. O yüzden güncelledim burayı da. Neyse bu e, node'lar şiştiği için, kapasiteleri kaldırmadığı için, çünkü biliyorsunuz altı yüz binden fazla artık şey oldu. Bundan dolayı bir sorun olduğunu düşünüyorlar. Ve aslında hani çözüm olarak light hotspotlar diye de yazmışlar ama muhtemelen şu andaki sıkıntıdan dolayı bakın son ayın altısından itibaren ciddi bir şey var. Yani witness sayıları yedi binlerde sekiz binlere yaklaşırken şu anda böyle ortalama dört binlere, hatta mesela şu son şeyde iki bin üç bin civarında bir şeyi var. Ama bugünün ortalaması dört bin. Bu hatta P O C rate'e de, Proof of Coverage rate'e de şey yapmış. Bakın bu yeşiller request'ler, yani P O C request'i, şeyler de turuncu gibi olan, yani sarı değil. Nasıl gözüküyor bilmiyorum size. İse e, Receipt yani başarılı, başarıya dönmüş olan işlemler. Normalde bunun böyle buradaki gibi çok yakın olması gerekiyor ama burada bakın bayağı boşluk var. Yani P O C isteği geliyor ama şeye dönüşmüyor. İşte challenge atılıyor, beacon atılıyor ama witness'a dönüşmüyor gibi. Bunun sebebi de şu arkadaşlar. Neden dönüşmüyor? Ee, hatırlıyorsunuz e, şu P O C challenge döngüsünü anlatmıştım size. Challenger bir beaconer seçiyor. Beaconer'ın attığı mesajı witness duyuyor. Challenger'a tekrar bağlanacak ya. Bu hangi Challenger'a bağlanması gerektiğini, yani Witness'ın Beaconer'dan duyduğu paketin içinde e, Challenger'ın I D'si var ama I P ve portu yok. Hangi I P ve portta olduğunu da seed node'a soruyor. Şuradaki seed node'a bağlanıp soruyor. Ya ben buna bağlanacağım ama diyor, haber vereceğim Challenger'a, ben tanıklık yaptım. Bana I P portu söyle diyor. Bunlar şiştiği için bir şekilde yükü kaldırmadığı için muhtemelen bağlanamıyorlar. Yani e, veri şey yapamıyor. O yüzden de hani şu aralar send beacon sıfır sıfır gözükmesinin, witness sıfır gözükmesinin bir sebebi de muhtemelen bundan oluyor. Ya özetle uzun lafın kısası, çok uzatmayayım. Şu andaki yaşanılan witness sayısının azalması, P O C rate'in düşük olmasının kaynağı seed node'ların şişmesi. Dediğim gibi henüz bir şey çözümleri yokmuş. Ama hala sıkıntı varmış. Muhtemelen bir fix yayınlayacaklar. Hiçbir şey yapamazlarsa seed node'ların sayılarını arttırırlar. Şu anda kırk tane var. Ona göre gelişmeleri şey yaparız ama ben hani çok soru geliyordu bununla ilgili. Şey olmasın diye, herkesin haberi olsun diye paylaşayım istedim. Bu arada dashboard nokta helium nokta com'dan bakıyorum bu şeylere. Bununla ilgili de daha evvel video yapmıştım biliyorsunuz. Siz de yani dashboard nokta helium nokta com'dan takip edebilirsiniz. Videonun açıklama kısmına da hem bu e, Discord'daki açıklamanın linkini hem de bu dashboard'un linkini paylaşacağım. Oradan da sistemin düzelip düzelmediğini e, takip edebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bu arada bu akşam, yani tarihte vereyim de videoyu daha sonra izleyenler şaşırmasın. sekiz Mart akşamı yani saat dokuzda canlı yayınımız var biliyorsunuz Alper Yayın'la lorawan konuşacağız. Müsait olanları da bekleriz. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.